Şimdi bu dönemde Bodrum'a kadar gelmişken son dönemde inanılmaz trend olan Yalıkavak Marina'ya gelmeden olmaz. Yalıkavak Marina'nın önünden geçiyorum. Aslında Yalıkavak Marina lafının yerine buraya içine yat yanaşabilen bir A V M diyebiliriz. Bir denizci, bir yelkenci olarak A V M'ye tekneyle girememek kısmı beni biraz üzmüş olabilir. <laughs> Evet, itiraf ediyorum. Eskiden Bodrum'a gelindiğinde herkes Bodrum'da kalıyordu. Bodrum'a inmek bir modaydı diyelim ama şimdi artık biliyorsunuz Bodrum'un dışındaki yerler Bodrum'dan daha fazla ilgi çeken noktalar arasında yer alıyor. Bunların arasında işte Yalıkavak, Gümüşlük, Türkbükü, Turgut Reis vesaire e, dolu yer sayılabilir. Keza bunlar çok daha fazla kalabalıkların artık yerleşme amacıyla oturdukları yerler. Hani bir taraftan evler satılıyor, bir taraftan evler satıldıkça da buralarda hayat keşmekeş halini alıyor. İki gündür buradayım. İnanılmaz bir trafik var. Belki bu pandemi döneminden sonra arttığını söyleyen herkes hani trafik konusunda pandemiden sonra, sonra buraya yerleşenleri neden olarak gören herkes aslında bu durumun aynı zamanda sebebi, bir taraftan da sahibi. Ve Bodrum'da size dediğim gibi Bodrum'u size gezip anlatmayacağım. Birçoklarınız Bodrum'a defalarca geldiniz. Sadece Bodrum'dan geçerken Bodrum'da benim için özel olan birkaç noktayı bu vlogda bahsetmek istedim. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi, birincisi daha doğrusu bu sıcakta Bodrum'a kadar gelmişken e, tutup video çekimi yapmak çok da kolay bir şey değil. Artı gerçekten çok kalabalık. E, insanların arasında ne yaptığınızı anlamıyorsunuz. Karşıdan karşıya geçerken her yerde neredeyse ezilme tehlikesi geçiriyorsunuz. Sabahın kör vakitlerinde dışarılara çıkıp çekim yapmanın dışında diğer konular böyle magazinsel başka şeylere dönüyor. Ve benim de içimdeki gerçekten o işte video çekeyim, bir vlog yapayım, hazırlayayım kısmındaki isteği de öldürmüyor değil. Keza Bodrum'dasınız, bu sıcakta e, yapacak <laughs> daha iyi işler var. Denize girmek gibi, gezmek gibi, plajlara gitmek gibi daha serinletici aktiviteleri tercih ediyorum. Ama buraya kadar gelmişken de en azından geldiğim noktalarda kendimle ilgili, kendi hayatımda önemli olan birkaç tane nokta işte size de göstereyim istedim. Yoksa bir Bodrum belgeseli falan çekmiyoruz. Bodrum'da ne yapıyoruz anlamında öylesine bir işte yolculuk anı. Şu anda içinden geçtiğim yer hani e, marinasıyla ünlü.
Yalıkavak. Yalıkavak Marina'yı e, tabii ki güzel bir yer. Bu arada ben de böyle lüks karşıtı vesaire vesaire falan değilim ama e, belli yerlerin belli avantajlarla korunması gerektiğine inanan kişilerden biriyim. Ama dediğim gibi Bodrum'un içerisinde de söyledim bunu gezinirken. Bodrum artık bu. Yani burası çok bozuldu, şöyle oldu, böyle oldu falan filan gibi artık dedikodusal şeyler, eleştiriler yapmamak lazım. Çünkü Bodrum bu. Seviyorsan gelirsin, sevmiyorsan gelmezsin. Bu kadar çok Bodrum'dan şikayet ediliyor. Her sene işte yine bahsetmiştim şu Bodrum'un pahalılık haberleri yapılıyor ama inanın Bodrum inanılmaz kalabalık. Hala ilgi çok büyük. Demek ki e, seven geliyor, sevmeyen gelmiyor. Bu açıdan bakmak lazım. Nerede o eski Bodrum falan, bırakın bunları. Çünkü e, zaten biraz da hepimiz yaptık bunu. E, Bodrum'a gele gele. <laughs> Hani çok ünlü lafı ben de tekrar etmiştim videoda. Hangi bölümde bilmiyorum. Ya önde kalacak ya arkada kalacak videoyu editlerken. Ama e, bir saat <clears throat> önce gelen bir saat sonra gelenden şikayet ettiği acayip bir düzenin içerisindeki bir yer olmuş artık Bodrum. Zamanında şehirler arası yolculuk gibi gittiğimiz yerler şimdi şehir içinden devam edilen e, normal İstanbul'un içerisinde devam ediyormuş trafik tıkanıklığının hissedildiği acayip bir nokta. Park yeri bulmak zaten e, büyük sıkıntı. Şey doğru ama şuradan gidebiliriz. Bodrum'da paran varsa sana Bodrum burası. Vallahi yani paran varsa burası çok güzel bir yer. Ama her şey e, oldukça pahalı gerçekten. Yok mu? Hani her buradaki lahmacunlar gerçekten öyle beş yüz lira mı, üç yüz lira mı neyse hani bu mu? Değil. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok iyi bir yerde, yani en azından iyi yapan, ürünü iyi kaliteli yapan bir yerde dürüm arası Bodrum döneri, hani Bodrum'un ünlü sebzeli dönerini dürüm arası yanında bir ayranla birlikte yirmi liraya yirmi beş liraya arası, yirmi beş lira galiba sanıyorum, yiyebilirsiniz. Yani ille beş yüz lira vermenize gerek yok ama beş yüz lirayı verdiğinizde lahmacuna e, farklı bir yerde olduğunuzda hissettirmek için e, bir ton şey yapılıyor. Instagram'ı zaten takip ediyorsanız Instagram, Instagram'da yer alan çok da hani sevilen bu influencerlar var ya veya e, onun dışında mesleği kısmında yani biosunda özellikle böyle model falan vesaire yazan e, kişilerin, fenomenlerin diyelim hadi, çok sevilen tabirleriyle hesaplarına bakın. İşte o mekanların çoğu beş yüz liralık lahmacunun olduğu yerler. Ama onun dışında çok da öyle bahsedildiği gibi değil. Evet, beş yüz liraya lahmacun var mı? Var. Ama gidip e, dediğim gibi müthiş bir sebzeli Bodrum dönerini yanında büyük ayranıyla birlikte yirmi üç lira yirmi beş liraya da yiyebiliyorsunuz. O yüzden de hani Bodrum birçok kişiye göre farklı farklı Bodrumlar içeriyor. Bugün Sabah yürüyüşünü Yalıkavak'ta yapıyorum. Yalıkavak Marina'nın önünden geçiyorum. Aslında Yalıkavak Marina lafının yerine buraya içine yat yanaşabilen bir A V M diyebiliriz. Pahalı, oldukça iyi mağazaların olduğu, içine yatların yanaşabildiği, yatla gelinebilen aynı zamanda bir A V M diyebiliriz. Biraz Yalıkavak'ın sahiline böyle hönk diye oturmuş bir şekilde hemen sağ tarafında, yani size göre şu tarafta görmüş olduğunuz uzunca bir süredir yanından yürüdüğüm yapı Yalıkavak Marina'nın ek üniteleriyle birlikte, bütün üniteleriyle birlikte aslında Yalıkavak Marina. Hani son dönemde çok popüler Yalıkavak Marina'ya çökülme olayı. Aslında bana bakarsanız Yalıkavak Marina'ya değil de Yalıkavak Marina Yalıkavak'a çökmüş durumda. Bütün buradaki sahili yıllar önce de aynısını söylüyordum. Tamam, e, o dönemde de biraz atıl olan bir bölgeydi. Ama artık tamamen e, kapatmış ve bir koca bir A V M'ye döndürmüş. Zaten hiç şüphem olmadığı şekilde oldukça iyi yönetilen bir marina olduğunu düşünüyorum. Zaten böyle bir yeri yönetmemek de çok zor olsa gerek. Hazır müşterisi var. Hazır e, trendler arasında, yükselen trendler arasında her zaman öne çıkıyor. Keza pandemi döneminde biliyorsunuz e, deniz turizminin kruz ayakları çok büyük can çekişmişti. Ve işte nasıl büyük otellerden işte e, glampinglere, kampinglere, karavancılığa bir kayış varsa yine yatçılığa da ciddi anlamda daha büyük yatırımlar yapıldı. İnsanlar kendi teknelerine sahip olma aşamasında bu dönemde çok daha fazla ilgi gösterdi. Ve işte hani siz kendi teknenize de sahip olsanız Yalıkavak Marina'da yer alabilmek için daha başka şeylere de sahip olmanız gerektiğini yine de hatırlatmak lazım. Fiyatları oldukça yüksek marinalar arasında yer alıyor. Geçen gün bir listede bakmıştım. Dünyanın da en büyük marinaları arasında gerçekten. Ya da hani biraz önce dediğim gibi tekne yanaşabilen A V M'leri arasında yer alıyor Yalıkavak Marina. Bodrum'da Yalıkavak'tan çıkıp Türkbükü'ne doğru giderken dağların, taşların, her yerin ev olduğunu bir defa daha görüyoruz. Hafif bir boşluk bulduğumda şuradan da hem arkama bir manzara alayım hem de iki çift laf edeyim istedim. E, biraz da dinlenmek lazım tabii. Biraz önce Yalıkavak'tan geçerken marinayı anlattım. Şimdi diyeceksiniz ki marinayı da amma kıskandı. Yalıkavak Marina'yı evet, e, bir, bir yönden de kıskanmıyor değilim. Bir denizci, bir yelkenci olarak A V M'ye tekneyle girememek kısmı beni biraz üzmüş olabilir. <laughs> Evet, itiraf ediyorum.
Yani tekneyle girilen A V M'lere benim de tekneyle girme gibi bir isteğim olabilir. Dediğim gibi yelkenle ilgilenen bir yelkenci olarak en azından e, belki bir gün günün birinde yine o fırsatı yakalarız ama o olursa o marinaya mı giderim onu bilmiyorum ama onun için önce bir yelkenli teknemiz olması lazım ya da öyle bir macerayı yaşamak için gerekli altyapıyı oluşturmamız gerekiyor. Bakalım biz şimdi yelkenden çok bizim ayağımızı yerden kesen kısma binip devam edelim. Bakalım ne tarafa doğru gideceğiz şimdi. Bodrum'da bizim için özel noktalar dedik. Bu da özel noktalardan bir tanesiydi. Yolumuza devam edelim şöyle. Şimdi Bodrum'da en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi de mesela eskiden yine şehirler arası yolculuk gibi devam ettiğimiz yerlerden bir tanesi de Gümüşlük tarafı. E, o tarafa giderken de yine e, eski yollarda en azından biraz zorluk çekiyorduk. Şimdi bayağı iyi asfaltlanmış vesaire ama yine de bakım yapılıyor. Yollar genişletilmiş ama eskiye göre. Çok eskiden bahsediyorum ben bunları anlattığım, hani eskiye göre dediğim şeyler geçen seneden falan bahsetmiyorum. Yoksa Bodrum'a neredeyse ben her sene geliyorum aslında. Arada birkaç sene gelememezlik ettiğim olmuştur belki. Hani bu gelişimine şahit oldum. Ama o eski halini belki işte dediğim gibi yaşların da ilerlemesinden dolayı daha fazla seviyorum. Size şimdi şöyle manzarayı çevirip hani beni seyretmeden manzarayı seyrederek ben konuşmaya devam edeyim. Bir taraftan da yavaş yavaş pazar gününün sakinliğinde ve sabah saatlerinin sakinliğinde, daha doğrusu pazar olmasına rağmen biraz sonra her yer çılgınca kalabalıklar haline gelecektir. Şimdi ben Bodrum'da ilk maceram aslında Gündoğan'da. Bizim dönemimizde o dönemde Gündoğan Köyü dediğimiz yerde. Şimdi Gündoğan olarak daha çok geçiyor. Başladı. Daha sonrasında da Ortakent, Yaşi ve tabii Bodrum'un içi bambaşka anılar, hikayeler içeriyor. Ve işte Bodrum'da da dönemin, gençliğinin <laughs> verdiği heyecanla bir takım şeyler yaşanmış olabilir ama bunun arasında tabii sadece böyle aşk meşk hikayelerinden bahsetmiyorum. Ailevi şeyler de var. O yüzden de güzel hatıraların da bırakıldı. Nefis bir yer. Ee, İnşallah Allah yine gelmeyi nasip eder. Belki biraz önce de dediğim gibi bir teknemiz olur. Tekneyle de e, tekne yanaşabilen A V M'lerin en güzellerinden bir tanesi Yalıkavak Marina'ya da o şekilde gireriz. Böyle devam edelim. Bakın her taraf yine dağ, taş, ev Bodrum'da. Hani bir taraftan da şu yazlık kültürünü çok eleştiririm. Ama Bodrum'un artık bir yerde dur demesi gerekiyor. Yani Bodrum tamam bu eyvallah ama Bodrum tamam dur yani yeter.
Durmazsan Bodrum, Bodrum olma özelliğinin dışında gerçekten Bodrum'u tercih eden kişiler Bodrum'u tercih etmeme kısmına başlayabilirler. Çünkü Bodrum'da hayat hem pahalı hem e, pahalı şu açıdan söylüyorum. İyi bir yere geliyorsunuz. E, büyük yatırım yaparak e, belirli bir yerde oturmaya başlıyorsunuz ve burası size başka zorluklar çıkartıyorsa o getirdiğiniz, o sizi çeken kişiler artık burayı tercih etmeyebilir, yeni yerler keşfedebilir. Bodrum bunun riskini içeriyor. Kim ne derse desin, e, bunun riskini içeriyor. Bugün çok gözde oldu, olmasına bakmayın. Yarın öbür gün belli şartların zorluluğu Bodrum'da bambaşka bir ekonomik düzene de yol açabilir. Demedi demeyin. Benden size söylemesi. Evet, şimdi Myndos Antik Kenti'nin olduğu Gümüşlük'teyim. Az ileride hemen Kardak kayalıkları var. Biliyorsunuz zamanında ciddi bir Türkiye-Yunanistan krizine, savaşın eşiğine getiren krize sebep olmuştu. Orada durup gösterme şansım olmadı. Yol müsait değildi. Bir de pazar olmasından dolayı çok fazla yolun kenarına insanlar park etmiş. Ama her geçtiğimde yine aklıma geliyor. Ben o dönemde de buradaydım. Ülkelerin böyle şımarık yöneticiler tarafından yönetilmemesi lazım. Bir takım milliyetçi tavırların sergilenmemesi lazım. Bunu Yunanistan adına söylüyorum. Yani yahu ne işiniz var şurada yani? <laughs> Oturuyoruz şuradaki iki tane kaya parçasının üzerinde. Tabii başka başka nedenler var. Siyasi <laughs> program yapmıyoruz ama sinir bozucu gerçekten. İşte arkada da Gümüşlüğü görüyorsunuz. Yine nefis. Şimdi denizlere çıkan sokaklardan birinden içine girelim. Arabamıza gidip başka bir noktaya da yol edelim.